Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir kibrit kebabı yapıyoruz. Evet, tavaya üç yemek kaşığı zeytinyağı aldım ve bir soğan ve iki diş sarımsağı ufak ufak doğrayıp iki dakika kadar kavuruyoruz. Evet, patatesleri bu şekilde ince ince dilimleyip kızartıyoruz. Küp küp doğranmış bir adet kırmızı biberi de ekliyorum ve üç dakika kavuruyorum. iki yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve iki yüz elli gram kıymayı kavuruyorum. Evet, iki yüz elli gram kadar kıymayı da ekledim ve devamlı karıştırarak kavuruyorum. Evet, domates ekliyoruz. Karabiber. Evet, patateslerimizi tabağımıza aldık. Üstüne tuz ile karıştırdığımız yoğurdumuzu döküyoruz. Onun üstüne kıymalı harcımızı döküyoruz. En üstüne de maydanozları atıyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok pratik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.